Arkadaşlar, MarioBet'te ilk üyelik bonusu olarak 100 TL ve 50 free spin mevcut. Bu tabi bonuslar sekmesinde birinci sırada. Daha sonra 2500 TL spor ilk yatırım bonusu var. 5000 TL canlı casino ilk yatırım bonusu var arkadaşlar. Hemen dördüncü sırada %50 Pragmatic Play yatırım bonusu mevcut. %50 her ay ilk yatırım bonusu ve %50 uçuran yatırım bonusu mevcut. Daha sonra kontrol ettiğimizde %15 çevrimsiz yatırım bonusu mevcut. Hemen onun altında %25 kripto yatırım bonusu var arkadaşlar. Bu da sizlere bu sitenin kripto ile de yatırım yapabileceğinizi belirtmektedir. Hemen alt kısımda da lisans bilgisi mevcut arkadaşlar. Buradan kontrol edebilirsiniz. Hemen alt kısımda lisans bilgisi mevcut arkadaşlar. Buradan kontrol edebilirsiniz. Birlikte promosyonlara bir bakalım arkadaşlar. Ben size ilk olarak sitenin üye olan herkese verdiği 50 TL deneme bonusundan bahsedeyim. 50 TL free bet mevcut arkadaşlar. Yalnız bu bonusu sadece spor alanına dahil olabilirsiniz. Yani burada ikinci sırada da yazıyor bilgileri. Daha sonra diğer bonusların zaten detayları altında var. En çok kullanılan bonuslardan olan %100 casino ilk yatırım bonusu mevcut arkadaşlar. Daha sonra pazartesi ve perşembe gününe özel %50 çevrimsiz slot yatırım bonusu var. Daha sonra %30 anlık spor kayıp ve casino discountu mevcut arkadaşlar. %15 yatırım bonusu, %10 kayıp bonusu arkadaşlar. %25 çevrimsiz slot bonusu var. Detayları altlarında yazıyor. Arkadaşlar, sitemiz gayet güvenilirdir. Arkadaşlar, sitemizde tam tamına 100 TL nakit ya da 100 free spin üyelik bonusu mevcut. Bu bonusu üyeliğinizdeki aktivasyon işlemini yaptıktan sonra yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra aşağıda 1500 TL %100 ilk yatırım bonusu var arkadaşlar. Detaylarına da baktığımızda üyelik bonusundan yararlanarak spor bahisleri, canlı casino, slot ve poker lobisinde oyunlara katılabilirsiniz diyor. Dediğimiz gibi bonusların zaten altında detaylar kısmı mevcut. Bu sitede daha önce 50 TL deneme bonusu veriliyordu. 100 TL olarak güncellemişler. Güvenilir sitedir arkadaşlar. Şöyle zaten alt kısımda tüm bilgileri mevcut. Burada da lisans bilgisi mevcut arkadaşlar. Bunu da buradan tıklayarak süresini kontrol edebilirsiniz. Herhangi bir problem yaşamazsınız arkadaşlar. Sitemizde gayet güvenilir şekilde kullanım yapabilirsiniz.